Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz şeytan teknik çalışır. İnsanoğlunun düşmanı olarak bildiğimiz şeytan tüm insanlıktan daha önce yaratıldı ve insan öncesi negatif pozitif savaşında hak yolunda mücadele edip meleklerin üzerine mertebe olarak çıkabilmiş, insanın yaratılmasından sonra saf değiştirip bilgi ve tecrübesini negatif yönde kullanmış, kendisine uygun bir sistem geliştirip insanı da sistemine dahil edip insanı kendisine taptırma derecesine kadar ileri seviyelere getiren bir yapıya büründü. Ekonomide, siyasette, medyada, bilim ve teknolojide, hatta dinde paralel yapılar inşa ederek çoğu insanın farkında bile olmadığı efendi köle sistemini bir mühendislik dehası olarak hayatımızın içerisine monte etti. Bizlerin tek bir de toplanmamasını böl parçaları yönet politikalarıyla sağladı. Sermayeyi binbir türlü oyunlarla tek ele aldı. Frekansla müdahale ederek zihnimizi kontrol etti. Korku frekansını aktif hale getirdi. Hakikat bilgisine ulaşmanı engelleyerek seni içi boş yayınlarla meşgul etti. Eğitim sistemine müdahale ederek okumuş cahil ordusu meydana getirdi. Sistemine asker olarak dahil edeceği kişileri titizlikle seçerek kendi sisteminde yönetici pozisyonunda özel olarak eğitir. Hiçbir masraftan kaçınmaz çünkü para onun için önemsiz bir şeydir. Şeytan kendini gizleyerek faaliyetlerini güzel ve faydalı bir biçimde bizlere göstermede çok maharetlidir. Onun hakkında temel bilgiler Kur'an'da ve alimlerin yazdıkları kitaplarda mevcuttur. İlahi yazılımdaki senaryoda baş kötü karakter olarak vardır ve hiçbir insan onu senaryodan yok ederek çıkartamayacaktır. Ölüm meleği onun canını alana kadar negatif faaliyetlerine devam edip insanlığı felakete sürüklemeye devam edecektir. İnsanlık olarak özümüze dönüp insanlık adına faydalı işler yaparsak, Yaratan'ın emir ve yasaklarına uyarsak ona en büyük darbeyi vurmuş olacağız. 5 dakikalık bir bilimsel çalışma haberi ile ilgilenmemiz, kötü yola düşmüş birini hak yoluna sokma girişimi, zeki başarılı bir öğrenciyi maddi manevi desteklememiz, yapabileceğimiz en kolay işler arasındadır.
Yine ona karşı mücadele ederken karşımıza kutuplaşma, yani siyah beyaz, A ideolojisi, B ideolojisi, lavanta sevenler, papatya sevenler gibi bölme aparatları çıkıyorsa aslında devamlı oynanan oyun budur. İkilemi, bölünmeyi reddetmeyi seçmeliyiz. Eğer en sevdiğin kişiyle bile bir konuda kavga etme, tartışma pozisyonuna gelmişsen, o esnada oyuna geldiğini anlayıp bir fikir için ayrışmadan mutlak surette kaçmak gerekli. En bariz örnek 1980 öncesi sol sağ ideolojik kavga neticesinde ölüm, yaralanma ve 10 yıllık ülkenin geriye gitmesiyle sonuçlanan bir durum yaşadık. Tek bir de bütünleşmek bütün sorunları çözecektir Allah'ın izniyle. Dinlediğiniz, beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim.